Bugün Bismil'de Hacı Teymur çiftçimiz tarlasında bir tarla günü etkinliği gerçekleştirdik. Bu tarla günü etkinliğimize yaklaşık olarak iki yüz tane çiftçi katılım sağladı. Pasifik Tohum olarak, Pasifik Tohum olarak bizim ana hedefimiz hem pamukta hem buğdayda hem soyada hem de yer fıstığında çiftçi ihtiyaçlarını karşılayabilecek çeşitleri piyasaya sunmak, çiftçinin hizmetine vermek. Bugün de Hacı Teymur bizi tercih etti bu sezon ve e, Maya seksen bir çeşidimizi ekti. Gayet güzel bir çeşit, şu anda elimde de meyve dalını görüyorsunuz. Tabii bizim bu e, ana hedefimizden biraz bahsedeyim. Ana hedefimiz dedik ki kalite, verim ve e, gerçekten de e, son zamanlarda çok sık konuşulan küresel ısınmaya, kuraklığa dayanıklı çeşitleri piyasaya vermek. E, Maya seksen bir de bu e, çeşitlerden bir tanesi. E, Ersin Gözen bizim pazarlama satış müdürümüz. Çeşit hakkında size detaylı bilgi verecektir. Buyurun Ersin Bey.
Bu tarla günü etkinliğimizde özellikle üreticilere bahsetmek istediğimiz bir konuda bölgede yaşanılan elektrik problemleri ve gelecekte öngördüğümüz sulama problemleriyle alakalı. Su problemleri biliyorsunuz çağımızın en büyük sorunlarından biri. Özellikle biz çeşit seçimi yaparken ve özellikle bu bölgelerde çeşitleri yönlendirirken tamamen e, su stresine dayanıklı, sıcaklığa dayanıklı, özellikle kıraç arazilerde boylanma, e, boylanma eğilimi iyi e, çeşitleri öneriyoruz. Burada da Maya seksen bir çeşidimizi ektirdik. Aynı zamanda bölgede Miles seksen dört ve Sümer çeşidimizin de e, alt bölge bazlı olarak çeşitlerimizin e, satışını ve pazarlamalarını yapmaktayız. Fakat bizim çeşitleri rakip çeşitlerle oranla ayıran birkaç özelliği var. İlk başta da bu su problemlerine karşı, elektrik kesintileri karşısında elektrikle sulama yapılan bölgelerde çeşidimiz rakiplere oranla çok daha e, avantajlı konumda. Bir e, normal bir çeşit, örnek veriyorum, dokuz günde on günde bir sulanırken bizim bu Maya seksen bir çeşidimiz, Miles seksen dört, Sümer çeşitlerimiz on üç on dört günde on beş günde bir sulanmakta. Hatta bu tarlada bir miktar fazla bile su verilmiş. Şu an biz bölgede çok daha az su ile, çok daha az enerji sarfiyatı ile e, pamuk tarımında en yüksek verimini almaya çalışıyoruz ve bu bölgede de üreticilerimize bu konuda destek olmaya çalışıyoruz. Bizim ana e, hedeflerimiz Yusuf Bey'in de bahsettiği gibi katma değerli ürün sağlamak. Sadece verim değil. Tabii ki çiftçiler başımızın tacı. İlk etapta yüksek verimli çeşit satmamız gerekiyor. Fakat bunun yanında katma değeri yüksek, yani lif kalitesi yüksek, çırçır randımanı yüksek, özellikle iplik ve tekstil sektörünün aradığı özelliklere sahip, e, balya, elyafa sahip çeşitleri biz pazarlıyoruz.